Selamünaleyküm baylar ve bayanlar. Bugün Mucize'deki bize göre en iyi on kostümü EBİ grubuyla sıralayacağız.
onuncu sıraya Kraliçe Arı'yı koyduk. Kraliçe Arı'yı ona koymamızın sebebi ise diğer e, diğer videoda kullandığımız mucize kullanıcılarına göre kostümü biraz daha sade, e, biraz daha kötü geliyor bize göre. on dokuz tanesi arasından e, seçecek olsaydık yine onuncu olurdu. Çünkü sadece güzel olan bana bize göre e, çizgi detayları sadece, onun dışında yok. Öyle. Arkadaşlar biz ekipçe Tavşan X'i dokuza koyduk. Bu seçmelerinin nedeni ise boynundaki e, zil gibi görünen o beyaz top, yani aynı kara kedi, kara kedi çalıntısı gibi duruyor. Yani onu orayı sade yapabilirlermiş. Ondan sonra e, şemsiye ne alaka? Başka bir şey bulunabilirmiş mesela şemsiye yerine. Yani ben eğer ben ben tek ım, sıralasaydım sekize koyardım. Onun nedeni ise çünkü diğerlerine göre biraz daha e, beyazlığı ekleyebilirlermiş. Birazcık so e, diğerlerine göre sönük kalması. Yani saç detayı falan güzel, küpe detayı. Onlar güzel, maskesi falan. Yani bana göre sekiz olurdu ama çoğunluk dokuzu işte istediği için dokuza koyduk.
Bir diğer kostümümüz Karaböcek kostümüdür. Benim için bu kostüm daha iyi, daha yüksek bir yerlere hak ediyordu ama toplu karara göre sekizi aldı. Yani dizayn olsun, çizim olsun güzel bir kostüm. Tek kötü yanı benim için o saçı aşırı uzun geliyor. Göz dizaynı da güzel. Aşırı siyahlık var. Yani beş sezondur böyle bir kostüm bekliyor gibi bir şeyiz. Ama daha da iyi yapılabilirdi. Saç stili değiştirebilirdi benim için. Belki kulak kısmı. İkinci kostümümüz ise kara kedi kostümüdür. Kara kedi kostümü pek güzel bir kostüm değil. Eski bir kostüm. Basit kalmış, simsiyah bir kostüm. Ama kulakları, o zil şeyi güzel. Belki silah değiştirilebilirdi. Onun dışında başrol, ana karakter iyi yani ama yedi hak ediyor. Ondan daha iyi kostümler de var tabii ki de.
Evet arkadaşlar, biz ekipçe Multifare'yi altıncı sıraya koyduk. Nedenimiz ise
Topu var.
<laughs>
Gözlükleri var, o desen çok iyi.
gözlük mucize ya.
Çok siyah olmuş bacakları.
Cidden bacaklarını biraz da aynen renk katabilirlermiş.
Renk katabilirler. Pembe olabilirdi biraz. Pembe saz olmuş.
Pembe veya gri ekleyebilirlermiş biraz.
Ama ama farklı renk kullanmışlar ilk defa. Gri ve pembe hoş olmuş.
Harbi.
Evet, uyumları güzel renkleri.
Aynen, uyumları güzel.
Saçı da iyi.
Saçı zaten, saç detayı falan çok güzel. Ondan sonra.
Bu yüzden işte kaçıncı sıra? Altıncı sıraya koyduk.
Altıncı olmuş.
Evet, beşinci sıraya Kara Pençe'yi koyduk. Yani Kara Pençe görünüş olarak oldukça çok iyi. Ee, sadece tek bir kusur var, o da saçı. Ee, saçının rengi aslında güzel ama model olarak belki daha farklı bir model düşünülebilirmiş. Çok uğraşılmamış saçına. Onun dışında ceketi olsun, zil detayında no, zil detayı olsun, normal kara kediye göre kötü versiyon olduğunu çok iyi yansıtıyor. Rujuna falan zaten bir şey demiyorum, aşırı iyi duruyor. Ayakkabısı falan detay olarak çok iyi. Ee, belki göz renginde de farklı bir renk kullanılabilirdi. Mor böyle çok koyu kaçmış, bir de çok uymamış gibi. Onun dışında yani tek kötü detayı saç rengi. Onun için biz e, Kara Pençe'yi beşe koyduk. Yani aşırı iyi bence kostümü.
Belki biraz daha olabilirdi ama çok iyi yani. Dediğim gibi sadece gözü ve saçındaki saç şekli belki değiştirilebilirdi. Onun dışında başka bir kusur yok. Bence çok iyi. Evet, sırada dördüncü kişiye Argos'u koyduk. Dördüncü sıraya Argos'u koymamızın nedeni yani kostüm olarak çok iyi. Böyle detayları falan aşırı iyi. Sadece böyle etek kısmı gibi olmuş. Böyle etek giymiş gibi olmuş. Tek e, sıkıntı bu aslında. Kapşon takmış olması, kapşondaki renk detayları, tüyün kullanım yerleri falan aşırı iyi bu arada. Çok uyumlu. Onun dışında renk uyumları çok güzel. Böyle sade ama şık duran bir kostümü var. Böyle havalı duruyor yani renk olarak da. Ve duruş olarak çok yakışmış kendisine. Onun dışında pek bir diyecek bir şey yok aslında. Yani tek hoşuma gitmeyen detay etek, etek kısmı olmuş yani arka kısmı. Belki yeşil değil de mavi kullanılabilirdi orada. Belki o zaman daha böyle çok cırtlamazdı yani çok öne çıkmazdı etek kısmı. Onun dışında gerçekten çok iyi uyumu falan.
Mor Kaplan ise üçüncü sıradadır. Tabi bunu hepimizin kararıyla belirledik. Detay olsun, kostüm olsun, güzel bir kostüm. E, saçları iyi, kulakları iyi, yüzü iyi, maskesi iyi, her şey iyi. Ama tabii ki ondan daha iyi kostüm yine de var. O kadar güzel bir kostüm de değil yine. Ama ilk üçü hak ediyor mu? Hak ediyor kardeşim benim. Belki boyun yapısı kötü olmuş orada gelen kıyafet. Onun dışında cidden güzel.
Mayura'dayız. Mayura'yı ekipçe ikinci sıraya koyduk. Ee, nedeni ise bana göre zaten birdi ama çoğunluk yine iki istedi. Ee, nedeni ise benim bire koyma nedenim ise elbise detayı çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra yani ten rengi mavi. İlk defa bir maskesi olmayan e, olmayan bir mucize kullanıcısı yani. Diğer çoğunun maskesi var, olmayanı hatırlamıyorum bu dışında. Ondan sonra saç detayı, ondan sonra e, ayakkabı detayı falan, ten rengi çok hoşuma gidiyor benim. Yani o yüzden bence benim için biri hak ediyor. İkiyi hak etmesi ne, nedeninden emin değilim de. Mesela güzellik olarak o kolundaki tüyler falan çok güzel duruyor yani. Birazcık sadece birkaç daha dekorasyon ekleyebilirlermiş yani. Ondan biraz puan kırılır bence. Ama yani bir tavus kuşu mucizesi kullanıcısına da başka ne ekleyebilirsin ki ondan başka? Yani Argos'unki bile mesela normal sade bir şey. Aynı desenler var onda da. Yani bence gayet güzel bir kostüm.
Evet, sırada birinci sıraya koyduğumuz karakteri açıklıyorum. Birinci sıraya Gölge Böceği koyduk. Benim de zaten en beğendiğim karakterlerden biridir kendisi. Hem görünüş olarak hem karakter olarak çok severim. Ee, şimdi yorumlamak istersek kostümünü, en beğendiğim kısmı saçları. Saçlarının kırmızıyla siyah yakışımı, yani siyahla kırmızının uyumu hep çok sevmişimdir. Özellikle saçları bu çok güzel duruyor. Saçın topuz olması, böyle az detayının kırmızı olması saç detayını çok güzel yapıyor. Rujunun siyah olması da ayrı bir detay zaten çok güzel. Kıs-, e, kıyafet kısmına gelirsek de e, siyahın daha bol olduğu, kırmızının böyle orta kısımlarda yayıldığını görüyorum. Bu detay da aşırı. Böyle siyahın daha yaygın olması onun böyle daha gösterişli olmasını sağlıyor. Yani daha böyle göz gelmesini sağlıyor. Böyle aralarda kırmızı yayılmasını da uyum olarak falan daha güzel olması, daha güzel gösteriyor kendisini. Yani bu yüzden en beğendiğimiz karakter olaraktan Gölge Böceği bire koyduk.
Ee, yani sıralamamız bu şekilde. Sizin belki bizim hiç koymadığımız karakterleri koymuşsunuzdur kendi sıralamanıza göre. Bu bize ait bir sıralama. Yani videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.